İlişkiler bazında kendinize seçim hakkı verirseniz bilinçaltınız ister istemez daha güzeline, daha iyisine sizi yönlendirecek. Tırnak içinde tabii. Yani daha iyisi var diyecek, daha güzeli var diyecek, oraya yönlendirecek. Bu da sonu olmayan seçimlerin habercisi demek zaten. Böyle değil mi? Çünkü daha güzeli, daha iyisi muhakkak var. Yani güzelin de iyinin de sonu yok. Yani durmak bilmeyecek. Durmak bilmeyecek. Durdurak yok. İyisine sahip olacak, daha iyisi. İyisine, onu da, ona da sahip olacak, daha iyisi. Durdurak yok. Bir kere artık bozulmuş o nefs. Ya şey, bu nefs diyorum artık. O kalp orada bozulmuş. Nefsin tuzağına düşmüş, e, yakalanmış. Kurtulması da mümkün değil. Bugün bazı kimseler ben dışarıda gözümü koruyorum dediklerinde kendilerine peki televizyondaki filmlerden, dizilerde, dizilerden filan koruyor musun diye sorduğumda maalesef büyük bir çoğunlukla e, olumlu cevap alamıyorum. Yani arkadaşlar ha sokaktaki ha ekran başında ne fark ediyor ki? Hatta ekran başındaki daha da tehlikeli oluyor bazen. Çünkü sokaktaki gelip geçiyor ama ekran başında her an önümüzde. Evet. Yani dikkat etmek lazım hakikaten. Yani burada bütün iş kalbi korumak. Bütün iş kalbi korumak. Çünkü kalbi koruyamadığımızda hemen onun yanı başında kıyas başlıyor. Kıyas bekliyor, hazır bekliyor, hazır asker. Gözünü dışarıdan sakınmayan, kulağını sakınmayan, kalbini sakınmayan, gözü sürekli başkalarında olan bir eş bir müddet sonra kendi eşini dışarıdakilerle kıyaslama yoluna gidiyor. Bundan kurtuluşu yok. Bu da kendini, eşini beğenmez duruma sokuyor. Bilinçaltımız aslında bize burada oyun oynuyor. Daha güzeliyle, daha iyisiyle, daha anlayışıyla, daha merhametlisiyle neden buluşmayasın diyor. Sonuçta güzelin, iyinin sonu yok.